La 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 la. Dur la birini al. Bak Allah'ım ya. Bırak la birini. Bünyamin. Ya çocuk.
Help!
Birini vurdum orada.
Marked a location. Marked a location.
Şuradan geliyor şuradan.
Help!
Ya adam görmedim ya la. Vuran adamı görmedim ya, böyle bir şey yok.
Kit var mı ya? Aa buldum lan. Resmen hayata tutunuyor.
Yanınızda adamlar var la. Ben öldüm. Nereye gideyim ya?
Arkamızda adamlar var.
Şuraya giderim ben.
Bir dur abi, sen neredesin? Sen bir loot yapalım.
Lan loot'a doymadın ya.
Yok ki loot.
Dur. Aynen.
Pandayı ne yaptınız, aldınız mı?
Yok be oğlum.
Ne olmuş ya?
Evet, ver. C. Güzel. Yakışır değil mi? Sandık mantık açmaya çıkar mı? Bilmiyorum.
Oğlum o iyice amma ses kirliliği yapıyor ya.
Alışveriş merkezi var mıydı ya?
Var.
He vardı.
3-5 para var. Değerlendir bari.
Ona iki kişi de biniliyormuş la. Ben de bineyim mi? Mustafa.
Ne abi?
Nasıl bineceğim?
4x bıraktım yani.
I got supplies.
Yelek yok muymuş burada ya? Ha, var.
Yuvarlama biçimi olmuyor ama. Ha oluyormuş.
Hele.
Ya.
<laughs> İki kişi yuvarlanabiliyorsun la.
Reis gel o zaman.
Geliyor.
Görüyor musun pandayı kapasitesi büyük. İlle de ezelim ya.
Ara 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 ara.
Help!
Hele hele. Nasıl kayanın arkasına geçti sonra düştüm la?
Olur ya.
Miyavlama lan.
AVM var la bunda. AVM sevenler alsın bak şunu işaretliyorum.
Marked an enemy's death crate.
Ya gaz gerek lazım ya.
Benim ses kısıkmış ya. Ben de niye ses az geliyor diyorum.
AVM değil de.
Abi adamlar şurada.
Marked a location. Help!
Ara. Ara.
Çoğalt, çoğalt sitesi.
Araba geliyor.
Their vehicle is smoking!
Ya bir tane spa var. Nereden sıkıyor oğlum o spa ya?
Abi geri çekilin şöyle cover bir yer alın ya. Hani AVM'yi kim aldı?
Almadım ben.
AVM duruyor.
Duruyor.
Dedim ben alırdım ya.
Ben de almadım.
Aa buggy geliyor buradan.
M24 çıkana gıcık kaptım lan.
Watch out!
Dur hele şu AVM'yi ben bir alayım ya.
Onu
Kim aldı AVM'yi?
Ben ne yapacağım abi beni unutma.
göremedim o
Şuraya bir yere geçti la o.
Watch out!
M4 sıkanı bir görsem.
Buraya doğru geldi bak, işaretime geldi. Şuralara doğru geldi.
Watch out!
Dikkat.
Amalak.
Ve senin oradakiler bitti mi?
Yok, bir kişi var.
Acil alana gitmek lazım acil.
Senin orada mı adam?
Alan yakın ya.
Abi son bir kişi zaten ya.
Burada bir yerde baygındı, uyandı uyanacak.
Nerede baygın lan? Sen orada mı?
Buraya bir yere baydım da göremiyorum şu anda.
Nerede olduğunu bilmiyor işte.
Buralarda bir yere mi baydın mı yoksa?
He he, önüme bir yere.
Buraya diyor ya la.
Ha.
Ölmediyse arada karambolde.
We are number one.
Yatmasak gidiyorduk vallahi.
Hele.